Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgala vurup beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Bak ne güzel ağlıyor mu?
Ağlıyoruz.
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti kaybana kala sucan. Ben denizde bir gemi, dalgala vurup beni. Ben ağaçta bir yaprak.
Şeyi söylesene. Şifin şarkısını mini mini gel gel çıtı pıtı gel gel.
Lan bırak benim seni boş ver.
Söylesene bir söyle. Bir söyle ya.
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara.
Burak çok bağırma ya.
Böyle ayrılık olmaz, hep mi bu bahtım kara? Çivranın yalisine vardır küçük bir liman. Gelmayalım göz göze, ağlarım dayanamam. Yüce dağ değildin, duman sardı başımı. Sevdum beni ağlar, ah ben de sevdum. Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış.
Şu köpükleri silsene. Tamam başka söyle. Ya da söyle bakayım ağlayacak mı? Kıraç. Belini, belini tut.
İtiraf ettim kendime, seviyormuşum mer diye.
<laughs> Dudak ağlayacak ya.
Sonra da güldüm halime, çocuk musun oğlum diye. Ayşem, Ayşem, Ayşem,
Ayşe.
Ağlayacak.
Gül Ayşem, güldür Ayşem, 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 benim canım gülümdür Ayşem. <laughs> Tamam tamam.
Bir tane daha söyle. Yüzünü bize çek.
Feryat eden kalbimi biraz olsun sev yeter.
Ya git şuradan. Dudakları gidiyor geliyor.
Aşka susayan kalbimi biraz olsun sev yeter. Mutluluk kapımı çalmadı gitti, dalımda bir yaprak görmedim usta.
Belini tut belini. Belini.
Murat yalan imiş, umutsa hayal, ben böyle yaşamaktan ben bıktım ustam, bıktım ben ustam. Böyle yaşamaktan ben bıktım ustam. Mutluluk kapımı çalmadı gitti, dalımda bir yaprak görmedim ustam. Murat yalan imiş, umutsa hayal, böyle yaşamaktan ben bıktım ustam. Bıktım ben ustam, böyle yaşamaktan ben bıktım usta.
Biliyordu.
Yeter, lanet olsun yeter. Çalmadı gitti, dalımda bir yaprak görmedim usta. Murat yalan imiş, umutsa hayal, böyle yaşamaktan ben bıktım ustam. Bıktım ben ustam, böyle yaşamaktan ben bıktım usta.
Biliyordu.
Yeter, lanet olsun yeter. Mutluluk kapımı çalmadı gitti, dalımda bir yaprak görmedim usta.
Belini tut belini. Belini.
Murat yalan imiş, umutsa hayal, ben böyle yaşamaktan ben bıktım ustam, bıktım ben ustam. Böyle yaşamaktan ben bıktım ustam. Mutluluk kapımı çalmadı gitti, dalımda bir yaprak görmedim ustam. Murat Yalan imiş, umutsa hayal. Böyle yaşamaktan ben bıktım ustam.
Canım.
Bıktım ben ustam. Böyle yaşamaktan ben bıktım usta.
Gülüyordu.
Yeter, lanet olsun, yeter.
Bir